Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar çok enerjik giriyorum videomuza. Ö- arkadaşlar ben az önce bir tane maç yaptım arkadaşlar ve e, e-futbol puanı kazandım. Şimdi bakın göstereyim şuradan ben. E-futbol puanı. Bunu alalım. Arkadaşlar bakın. Biraz kısa video olabilir. Arkadaşlar ben şu etkinliği bitirin arkadaşlar. Hani ben bazılarını bitiririm. E-futbol puanlarını geliyoruz ve beş bin iki yüz. Arkadaşlar Inzaghi'miz hayırlı uğurlu olsun mu? Olsun mu? Inzaghi'miz. Bununla maç da yapacağız. Tam basamayacağım ama maç yapacağız. Şimdi Demirle arasında kaldım arkadaşlar. Stopere de ihtiyacım var. Ama arkadaşlar e, benim forvetim Lewandowski'nin yerine Gabriel Barbarossa var. Ve Barbarossa çok düşük. Yani doksan dört, benim takımda doksan yediyi görüyor. Inzaghi belki daha fazlasını görür. Şimdi ben birazcık kararımı verdim arkadaşlar. Demileç stoper kısmında oynayabiliyor. Hızlı kontrata güzel. Ee, şeye baktığınızda kafası güzel. İkili mücadele, agresiflik, zıplama, fiziksel temas. Arkadaşlar e, kafa, denge falan bilmem ne. Arkadaşlar şimdi bakın Inzaghi'nin özelliklerine gelelim. dört yıldız. Hiçbir şey olmaz arkadaşlar Inzaghi'ye. Boy, yaş bilmem ne. Forvet onun ofansif kısmına da oynuyor. Top çevirme oyunu, hızlı kontra atak. Daha çok uzun topla kontra atağa çıkması daha yüksekmiş. Ama biz yükseltiriz. Ofansif farkındalık var. Bitiricilik mükemmel. Kafası iyi idare eder. Onu yükseltiriz sonra. Bence güzel arkadaşlar. Ben Filippo Inzaghi'yi alayım mı? Bu videoda alsam mı acaba? Ya da sonraki videomu bıraksam? Ya da bu videoda arkadaşlar beş bin G P e-futbol puanını veriyoruz. Ve Inzaghi'miz hayırlı uğurlu olsun. Filippo Inzaghi mükemmel bir kart. Aldığıma çok sevindim. Tükendi diyor. Oliver Kahn da tükenmişti. Ee, bir dahaki arkadaşlar belki kasabilirsem Demileç, Demileç'i alacağım. O da süper de güzel olacak. Ama şimdi e, iki yüze bir D P antrenmanı alalım. Bakalım ne varmış. yüz D P var. iki yüz elli. Bir dakika. Şundan bir tane alalım. Al. Çünkü D P'ler lazım. yetmiş beş.
Şu yirmi beşleri de basalım. Sıfırlayalım. Çünkü bayağı bir güzel arkadaşlar artık. Inzaghi'miz hayırlı uğurlu olsun. Çok seviyorum. Eğer arkadaşlar kuzenim kasabilseydi, ben hani biraz zorlanıyorum böyle bayağı bir benden şey olduğunda. Birazcık zorlanıyorum. O yüzden şey sıfırladık. Formalar gelmiş beş bine. Hiç önemli değil arkadaşlar bu. Bakın ben almanızı tavsiye etmiyorum. Alsanız da Inzaghi ile Oliver Kahn, Demirel'i falan kaçırırsınız. Arkadaşlar şimdi ben takımıma geleyim. Inzaghi'miz burada. Gözüm yaşarttı lan. Ana bir seviye bile çıkmıyor. Kaydetme diyelim. Inzaghi'yi koymayız. Ama kimi koyarız? Bir dakika. Ben maç yaparak bundan kasabilirim. Bir şey olmaz. Ver. İleri dedik. Şimdi Inzaghi'yi yedeklere koysak biraz takımın ruhu düşecek. Çünkü arkadaşlar zaten Zaniolo'yu koydum diye şey var. Inzaghi'yi koydum mu iyice düşecek. Onu biliyorum. Ama maalesef koymak durumundayım. Hmm. seksen yedi. Şu anlık durumu ama sadece. Ama ben şimdi Lewandowski'yi alayım şuraya. Inzaghi'yi de şu Barbarosa'nın yerine alalım. Birazcık takımın ruhu düştü. Hemen gidelim küçük bir maç yapalım arkadaşlar böyle botlara karşı. Şu gelmiş. Yok bu e-futbol parasıymış. Bir tane etkinlik gelmiş, o da bu. Ee, G P verirsen güzel olur. Evet, G P veriyor. Mbappe'yi alacağım dediğim gibi arkadaşlar. Bayağı bir forvet hattına yüklendim. Ee, eğer Demirel'i alabilirsem Demirel'i de almaya çalışacağım. Inzaghi'miz güzel. Hadi Inzaghi ilk maçına bakalım çıkacak. İlk yedeklerde başlayacak ilk maçına. Yani bence güzel olacak. Belki değiştiririm arkadaşlar. Ama sonra o defans aldı rakip. O akıllı bir rakipmiş. Ama kaleciler o kadar akıllı değil. altı dakikası Inzaghi'yi almaya, almakla geçti. Cristiano Ronaldo. Şimdi gördük oradan Muhammed Salah. Muhammed Salah. Olsun. Vurdu. Tamam olsun olsun olsun. Geri dön, geri dön.
Oha beş numara ne alaka lan? Allah Allah. Marquinhos. Kardeşim benim. Nasılsın? İyi misin? Aman aman aman. Marquinhos çok sert vuruyor da gitmiyor. İkinci yarı sokacağım arkadaşlar. Yani alacağım onu oyuna. Mükemmel olur. Ee, ben aslında şu yüze gelip baştan başlayabilsem arkadaşlar. G, bayağı bir G P veriyor elliye kadar. Sonrasında vermiyor, al. Bunu normal bir maçta atamaz arkadaşlar. Lig maçında atamaz var ya, ne sinirlenir ya. Alexander. Alexandru Maxim. Arkaya doğru atmıştı. Oo, ama adamdan değil yani şimdi. Tamam ben ortaya alayım lan. Adam ortaya almış, ben de ortaya alayım. Şimdi Muhammed Salah gördü şimdi Ronaldo'yu. Ronaldo. Ronaldo. Son anda kaleci. Ben diğer köşeye vurmuştum. FIFA gelmiyor. Bu aralar biraz videolar aksat, aksatıldı arkadaşlar. Onun için de kusura bakmayın. Neden diyecek olursanız bana. Messi. Neden diyecek olursanız arkadaşlar, e, biraz yorgundum. Zaten şey de vardı biraz. Bayram ziyareti falan, ara tatilde biraz YouTube'a ara vermek istedim. Çoğu YouTuber arkadaşlar devam etti. Hele ki fazlasıyla video yükledi. Ama ben biraz dinleneyim dedim arkadaşlar. Çünkü günde bayağı bir video atıyordum. Çok yoruyordu yani. Bir de okul da var arkadaşlar. Yani yaz tatilinde atacağım bakın. Ona bir şey demiyorum. Yaz tatilinde atacağım. Ama şöyle bir şey var. Her gün atmayacağım. Haftada dört video falan. Üçünde kendim dinlenmeye alacağım. Öyle geçecek yani daha çok. Lewandowski, Lewandowski, Lewandowski ve gol. Ve gol. Arkadaşlar ilk maçlar bayağı bir basit oluyor. Bana iki iki bin yüz yirmi sekiz elli gibi, yüz yirmi sekiz ya da elli gibi bir takım geldi Barcelona. Onun takımı da çok basitti. Bendeki Messi falan vardı. Neymar'dı. Arkadaşlar ben niye Neymar'ı kullanmıyorum? Messi'yi de ben yanlış yükselttim arkadaşlar. Ronaldo'yu sildim. Sonra geri bir daha aldım. Çünkü Ronaldo basitti ama Messi'nin bu kartını bir daha alamıyoruz. Süresi dolduğu için. Of. Ben birçok oyuncumu sattım ya. Satmasaydım belki takımın şeyi belki daha fazla olabilirdi. Piyasa değeri ama çoğunu sattığım için ben birazcık salacağım arkadaşlar. Daha çok pas odaklı yapacağım. Daha çok Alexander Arnold'la atacağım. Şuradan. Plase. Aga öyle oraya plase mi vurulur ya? Anladık. Sağ ayaklısın kardeşim. Ben de sağ ayaklıyım da. Abi pozisyon yanlış Alex. Ben şuradan ya. Aga. Aman. Giriyordu lan. Vallahi bir kere atmıştım. Kornerden. Gol atacağım kornerden. Kornerden gol atacağım. Gol atacağım. Gol atacağım. Gol atacağım. Lan. Ya. Şimdi Messi. Abi ver şuraya. Ver şuraya ya. Abi kaysana Marquinhos. Senin böyle özelliği yok mu ya? Ben kızmayacağım hiçbir oyuncuya. Makino. Uf, mükemmel attı. Nasıl bir tam Ho. Ho. Hayır. dört sıfır. İlk yarı bitti.
Oha. Takımın ruhu düşüyor lan. Abi benim çabuk Inzaghi şey yapmam lazım yoksa hiçbir işime yaramayacak. O çok kötü olacak. Ve Inzaghi'miz. Bakın dedikleri kadar var mıymış? Aga bu ne? Hadi Inzaghi. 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 Oha. Kardeşim Alexander Arnold'un şeyini çalmasaydın la. Alexander Arnold da aynı şey yapıyor. Bu arada mükemmel iki direğe vurdu lan. Gol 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 gol. Peter Cech. Şimdi hedefim arkadaşlar Demir'i çalmak. Çünkü bayağı ben bir hücum hattına yükseldim. Mbappe'yi Ronaldo'nun yerine koyacağım. Şimdi belki Lewandowski'nin yerine geçebilir. Bilemeyiz Inzaghi'nin. Belki Le- Lewandowski belki Lewandowski belki şeyde oynayabilir. Mert Hakan Yandaş. Birazcık fazla gidiyor Inzaghi'nin şutları. Onu da söyleyeyim şimdiden. Ben şurada bir değişiklik yapacağım. Onu unuttum. Pardon. Birazcık düşürecek. Zaniolo oyuna girsin bakalım. Inzaghi, Inzaghi, Inzaghi. Aga ama ilk maçı yani biraz paslandı. Zaten adam yirmi dokuz yaşında futbolu bıraktı lan. Açtım. Vur. Sen bakayım içeri. Ay. Vursaydı var ya bu arada goldü. Gol olmasa bile güzeldi lan. Yani güzel vururdu. Gol müymüş sandı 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 sandı. Allah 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 Allah. İnzaghi. Zaniolo, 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 Zaniolo. altmış sekiz.
Ben aslında arkadaşlar çok şey istiyor. Mesela ben O O S'ye e, De Bruyne'nin yerine ben mesela Kaka'yı istiyorum. Zaten Kode'ymiş. Lan eli geçti diye mi? Şuradan bir deneyeceğim lan. Inzaghi. Abi bu ne kadar kötü bir vuruş. Bir dakika. Kalktı ama zaten top dümdüz gidiyormuş. Bunu koymam lazım. Uzun süredir zaten videoda atamıyordum. P E S de gelmiyordu. Bir Minecraft oynuyordum. Onunla şey yaptık. Sen Maximin. Sen Maximin. Oy lan gol olacakmış. Oha artık onunla at ya. Onunla at Inzaghi'ciyim ya. Ama zaten seksen dörtlük yani. Alexander açtı ortayı. Inzaghi adamın beşliğinden attı. Adamın beşliğinden bakar mısınız? Beşlik. Oha, iki adamın yanından geçmiş lan top. yetmiş sekiz. Aa. Asi. Asi. Asi Galavaric. Asi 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 Asi. Çabuk Inzaghi. Inzaghi. Şimdi gördük Messi. Messi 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 Messi. Al. Al. Messi'nin gol atacağını bekliyordunuz değil mi? Messi gol atmayacak. Sen Maximin atacak. Sen Maximin. Uf, yerinde bir müdahale. Şimdi Zaniolo. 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 Inzaghi. Aga çatalın oradan çıkıyor ya. Inzaghi Benzema. Benzema Inzaghi ile vuracağını sanıyorsunuz değil mi? Yanıldınız. doksan altı ve doksan altı.
Oy. Çok iyi gidiyordu. Ben ayarlayamıyorum. Biraz da Inzaghi gibi zor oyuncu. Arkadaşlar, okulu mu seviyorsunuz? Yoksa okulu mu seviyorsunuz arkadaşlar, yoksa evi mi seviyorsunuz? Yorumlara yazın. Bakın arkadaşlar, evde hiçbir şey yok. Tamam mı? Ev bomboş, içi bomboş. Okulda sadece bir ders var. Hangisi seçerdiniz? Telefon da yok ama. Ev içinde hiçbir şey yok. Bir siz varsınız. Hiçbir eşya yok. Kitap dahi yok. Okulu mu seçerdiniz? Yüz Inzaghi. Evet arkadaşlar, istatistikleri de gördünüz zaten. Haydi sizleri çok seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı, yorum yazmayı, takip etmeyi, paylaşmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Bye bye. Hoşçakalın, mutlu kalın. Ensar Küçükali ile kalın. Bye bye.